Tevfik Bey, biliyorsunuz insanların belli hedeflere ulaşabilmesi için özellikle de yurt dışında, özellikle de ana dili İngilizce olan ülkelerde belli bir noktaya gelebilmek için İngilizcelerinde belli bir seviye getirmeleri gerekiyor. Ve bunu da beyan etmek için, ispatlamak için bazı sınavlar var. Birazdan bu sınavları sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii.
Çünkü her biri farklı sınavlar. Aslında hepsi de İngilizce tespit sınavı.
Aynen öyle.
Evet, bu konuda biz sizden bilgi almak istiyoruz. Çünkü bizi izleyen dostlarımız, takipçilerimiz, gelecek için can atan dostlarımız bu sınavlardan kesinlikle geçecekler. Bu garanti bir durum. İyi de hangisinden geçmeliler ve bu süreç nasıl işler?
Başlayalım, en çok bilinenlerden söz edelim. Bu konuda Burak Bey'den de destek rica edeceğim ben.
Zaten.
Bazı görsellerimiz de var. Tabii en bilinen, şimdi Burak Bey'in de paylaştığı İELTS sınavı. İELTS sınavının geçerliliği o kadar şey ki, o kadar çok ki hemen uluslararası eğitim denince akla ilk gelecek ya da bir göç denince akla ilk gelecek bütün ülkelerde İELTS geçiyor. Bunlar arasında teknik farklılıklar var. İELTS, TOEFL, PTE. En fazla bu üçü. Avustralya özelinde bir de ISLPR var. Ona da sona doğru birkaç cümleyle değiniriz. Öncelikle şunu söylemeliyiz. İELTS PTE'den daha zor. TOEFL hepsinden daha kolay. Efendim PTE çok daha rahat. Bu cümlelerin tamamı subjektif cümlelerdir. Tamamı kişiye özel cümlelerdir. Mesela bilgisayarla çok içli dışlıysanız ve ekran ve klavye size kağıt ve kalemden çok daha tanıdıksa evet, PTE testi bir tercih olabilir. Ama öte yandan mesela birazdan farklarına da değineceğiz. Ama öte yandan bizim gibi hani İngilizceyi doğal olarak konuşmakta zorlanan bir toplumda PTE'nin şu riski var. PTE'nin speaking sınavı karşınızda bir insanla yapılmıyor. Siz bilgisayara konuşuyorsunuz ve işin ilginç tarafı onu bir kişi de dinlemiyor. Bilgisayar kendi <coughs> algoritmasıyla onu puanlandırıyor gibi kendi aralarında farkları var. Hemen bir IELTS'e hızlıca bir bakalım. Hedef kitlemiz bu sınavları biraz biliyorlar. En çok bildikleri de İELTS. İki bölümü var. Hemen yukarıya bakalım. General ve dediğimiz, aşağıda da akademik dediğimiz iki temel ayraç var. General dediğimiz daha çok denklik veya zanaatlar için kullanılan, meslek edinimleri için kullanılan sınav türüdür.
General ve akademiğin ortak özelliği dört beceriyi dört farklı ortamda ve interdisipliner, yani birbirleriyle karıştırmadan ölçüyor olması bu IELTS'e bir avantaj kazandırıyor. Yani reading'de siz reading yaptığınızı biliyorsunuz. Listening'de de listening'e odaklanıyorsunuz. General ve akademikte okuma bölümleri sizden 40 bilgi parçacığı istiyor ve soruları çeşitlendiriyor. Yani çoktan seçmeli sorular da var. Efendime söyleyeyim, cümle tamamlama mevzusu da söz konusu. General adından anlaşılacağı gibi genel bir İngilizce ölçümü yapıyor. Akademik kullandığınız ifadeler, bağlaçlar, kelimeler ve onları o bilgileri alıp yeniden kullanmanız, yeniden kullanmanız derken cevapla buluşturmanızı kastediyorum. Çok daha ağır bir düzeyde ölçüyor. Ondan sonra writing'e geçtiğimizde ikisinde de writing var ve ikisinde de iki parça yazı isteniyor. Uzunlukları hemen hemen aynı parçalar isteniyor. Sadece içerikleri farklı. Yani General'da bir mektup ve bir makale istenirken akademiğin ilk bölümünde benim çok beğendiğim bir soru türü, sizden bir grafiği yorumlamanız isteniyor. Bu çok büyük avantaj. Yani grafiğe bakarak o paragrafı yazmak düşündüğümüzden daha kolay olabiliyor. Çünkü bütün veriler, bütün doneler zaten elimizde. Biz çalışırken IELTS yazı türünü biz grafikleri yazının planlaması olarak kullanıyoruz. Bize verilen soruyu biz alıp tamamen lehimize kullanıp paragrafların içine oradaki bilgileri serpiştiriyoruz. Çalıştığımız alanlar şu oluyor. Onların örgüsünü başarılı bir şekilde inşa etmeyi öğretiyoruz öğrencilere. Listening'te de IELTS oldukça güvenilir bir sınav. 4 bölüm 40 bilgi parçacığı istiyor. Burada da boşluk doldurma bir veya iki kelime veya çoktan seçmeli. Ve IELTS'in listening'i o kadar tutarlı ki şeyden başlıyor. Kendinizi iyi hissedeceğiniz sorulardan böyle pür dikkat dinleyeceğiniz ve o bilgiyi alabileceğiniz sorulara doğru bir seyir. Yani bir telefon numarası, bir spellingle bir soyad edinimi gibi basit bir sorudan başlıyor. Genel kültür de gerektirecek. Anladığınızı da kağıdın üstüne dökebileceğiniz bir soru formatına kadar, dördüncü aşamaya kadar şekilleniyor. Speaking'de de IELTS oldukça tutarlı bir süreç izliyor. İki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde kendinizden söz ediyorsunuz. İkinci bölümde de size verilen bir konuyla ilgili şöyle zihninizde bir 30-40 saniye bir planlama yapıp 3-4 anahtar kelimeyi de önünüze not almanıza da izin veriyor sınavı yapan muhatabınız ve onun üzerinden konuşmanız bekleniyor. Yine general ve akademikte yazıda olduğu gibi akademikte sizden daha akıcı, daha güçlü bağlaçlar ve konuya daha derinlemesine inmeniz bekleniyor. Ben IELTS'i çok tutarlı bir sınav olarak tanımlayabilirim. Bilinen çok iyi bir sınav PTE sınavı. O da Pearson'ın yaptığı bir sınav. Kullanım alanı daha sınırlı. PTE ile ilgili şöyle çok yanlış bir kanı var. Herkes PTE'nin daha kolay olduğunu düşünüyor. Bunun sebebi de şu. İstatistikler bize şunu söylüyor. PTE'nin writing'inin kısmen daha rahat olduğu doğru. Ama PTE'de speaking'te özellikle bilgisayara konuştuğunuz ve konuşmanızı sınayanın da bir algoritma olduğunu düşündüğümüzde orada bir risk payı oluşuyor. Dolayısıyla konuşmada benim hiç problemim yok ve hatta işte izlediğim genç yaştan itibaren dizilerden, filmlerden bir miktar aksan da yaptığımı düşünüyorum diyenler için PTE elbette bir tercih olabiliyor. PTE biraz daha Ar-Ge'si üzerinde çalışılmış bir sınav. Kısmi risklerini de zaten oradan ortaya çıkarabiliyoruz. Mesela speaking'de, IELTS'te karşılıklı bir sohbet ediyorken insan insana çok basit bildiğimiz bir şey. Speaking'de PTE biraz daha tekniktir. Yüksek sesle okuma kaydediyor bunu tabii. Verilen cümleyi tekrar etme, verilen bir resmi anlatma. Şimdi PTE'nin burada riski bir Türk öğrenci gözünden bakılınca bir miktar artmaya başlıyor. Dediğim gibi konuşmayla ilgili biz istiyoruz ki karşı tarafın vücut diliyle biraz rahatlayalım. İstiyoruz ki bazen muhatabımız bize soruyu nasıl diyelim yüzümüzdeki anlamadım kaygısına bakıp biraz daha açsın, belki biraz tercihli sorsun. Speaking'de, PTE'de bu seçenek söz konusu değil. Dediğim gibi bilgisayara konuştuğunuz için. Retell lecture, yani bir lecture dinliyorsunuz, bir konuşma dinliyorsunuz ve onu tekrar anlatmanız gerekiyor. Orada da konuşma becerisi esnasında dinlediğiniz şeyi eş anlamlılarıyla bilgisayara söylemeniz gerekiyor. Writing dediğim gibi PTE'de kısmen daha rahat bulunan bir seçenek. Bir parça veriliyor ve onu özetlemeniz isteniyor. İkinci bölümü de IELTS'e çok benziyor.
Reading'lerde de soru çeşitleri biraz daha fazla. Mesela 3. sırada yer alan paragrafları sıraya sokma PTE'ye özel bir sınav türü. Listening'de de ilginç bir şey deniyor PTE. Dört beceriyi birbirinin içine interdisipliner olarak yerleştirmek istiyor. Mesela dinlediğiniz bir parçayı özetliyorsunuz. Yani listening'le writing'i şey yapıyor. Birbirinin içine yerleştirmiş oluyor. Ona da listening and writing diyorlar zaten. PTE'yi özetlemek gerekirse Ar-Ge'si daha yüksek, konuşmayı subjektiflikten kurtarmak için, yani bir insanın sizin hakkınızda karar vermesinin önüne geçmek için bir algoritmaya bağlamış ama oradan da kaynaklı riskler barındıran bir sınav olarak karşımıza çıkıyor. TOEFL son zamanlarda biraz etkisini yitirdi. Özellikle IELTS'in çok tutarlı olmasından ve çok stabil olmasından dolayı TOEFL biraz etkisini yitirdi. Belki biraz daha Amerika, Kanada tarafı TOEFL'a ilgisini sürdürse de İngiltere, Avustralya, Yeni Zelanda cenahı TOEFL'ı neredeyse gündeminden çıkardı. TOEFL'da adayların en fazla farklılık yaşayacağı şey okuma metinlerinin çok akademik olması. Yani bir IELTS General'la halledilecek bir işi TOEFL'la halletmek isteyen biri aynı akademik yoğunluğa muhatap olmak zorunda. Bir karşılaştırma yapacaksak TOEFL'la IELTS konusunda TOEFL'da çoktan seçmeli kendini çok hissettiriyor. Sadece bilgisayar önünde yapılıyor ve pasajlar, yani okuma bölümü dediğimiz gibi çok ağır. Konuşma sınavında da bilgisayardan TOEFL destek aldığı için PTE'ye benzer bir riski barındırıyor. IELTS'e gelince IELTS biraz daha insancıl buluyorum ben IELTS'i. Pragmatik buluyorum daha doğrusu. Böyle elbette sınıyor, elbette çok net standartları var. Ama IELTS biraz daha sizi nasıl diyeyim, başarmanızı isteyen bir hoca olur ya bazen, IELTS'i ben biraz ona benzetiyorum. Burada da birkaç kelime yazmanızı gerektiren cevaplar çok var. Kağıtta veya bilgisayar başında yapabilirsiniz. Pasajları elbette akademik ve standart istiyor ama metin türlerini çeşitlendiriyor. Bazen bir reklam metni, bazen bir gazete makalesi karşınıza çıkıyor, bazen bir pie chart diyorlar, bu pasta dilimli grafikler.
Bazen de bar chart diyor. Hep İngilizceleri üzerinden gittiğimiz için bazen Türkçeleri oluşmuyor. Şey grafikler, efendime söyleyeyim yukarıya aşağıya doğru giden grafikler diyeyim. Ama IELTS'te speaking'e geldiğimizde her ikisi yani TOEFL ve PTE'ye bakarak IELTS speaking'i ben ikisinden daha yararlı ve başarılabilir görüyorum. IELTS ve PTE'nin farkına bir bakalım. IELTS dediğim gibi dünyada 8000 organizasyon, bunun içinde devletler var. Hani Avustralya göç, Kanada göç, Yeni Zelanda göç, efendim Amerika göç, 8000 kabul ediliyor. PTE Avustralya'da, dünyada çok ünlü üniversitelerde, Amerika, Kanada ve Yeni Zelanda'da geçiyor. Dediğim gibi açılışlarına bakarsak IELTS ya da kökenlerine bakalım daha çok. IELTS Cambridge kökenlidir. PTE Pearson kökenlidir. Pearson İngilizceye biraz daha kaynaklara aşinalığı olanlar bilir. Ya Pearson çok teknik çalışır. Cambridge daha çok başarmaya yönelik, insanlar nasıl daha çok başarır, ne yaparsak daha bu konuyu rahat hallederler duygusuyla gider. IELTS'te computer based de var. Efendime söyleyeyim paper based de var. IELTS'te insan değerlendirmesi var. PTE'de dediğim gibi bilgisayar değerlendirmesi her geçen gün ön plana çıkıyor. Alt tarafta da teknik detaylarımız var. IELTS 0 ile 9 arası puanlanıyor. PTE 10 ile 90 arasında. IELTS sonuçları 13 günde elinize geliyor. PTE 5 günde veya 2 günde de geldiği oluyor. Hepsi bilgisayarda oluyor.
Bayağı hızlıymış. Evet.
Çok hızlıymış.
Evet. IELTS 3 saat sürüyor. PTE IELTS'te speaking bir sonraki güne kalabiliyor. Ama PTE'de her şey arka arkaya teneffüssüz oluyor. IELTS'in rezervasyonu biraz daha zaman ve emek istiyor. PTE tamamen bilgisayar olduğu için bulunduğunuz yerde bir PTE Exam Center sınav merkezi varsa çok daha rahat hareket ediyorsunuz. IELTS'te kalemle makale yazıyorsunuz manueli yaptığınızda. PTE'de bilgisayarda yapıyorsunuz. Bu avantaj olarak da kullanılabilir. Hani bilgisayarda yazınca çok rahat geri dönüp eklemeler ve çıkarmalar yapılıyor ya, o avantaj gündeme geliyor. IELTS'te de speaking'de özellikle sorun yaşayanlar için bir insanla karşı karşıyasınız ve bu insanlar size şey yapıyor, konuşma alanlarınızı açmaya çalışıyor. Ama PTE'de de TOEFL'da da bilgisayara konuştuğunuz için bir algoritma.
Burada da hızlıca hangisi hangisine denk gelir? Genelde şu 5,5 ve üzeri anlamlı bir sonuç oluşturuyor. 5,5 genel bir IELTS'e ihtiyacınız varsa zaten 5,5 ve üzeridir. Bu TOEFL'ın manuel olan versiyonu bu. Bilgisayar olan versiyonu da 133-210 bandına denk gelir. Pearson'da da 90'dan başlayıp anlamlı bir sonuç 50'ye kadar karşımıza çıkıyor. Şimdi hepsini bilmekte fayda var. Ama ben bizi izleyen danışanlara IELTS'i tavsiye ederim. Dediğim gibi bir Türk öğrencisi için speaking oldukça speaking ile writing'de zorlanır bizim öğrencilerimiz. Çünkü writing'i biz ana dilde de çok fazla yazıya yatırım yapmayan bir eğitim sistemine sahibiz. Hatta çoğu öğrencilerimiz Türkçe'de bile farklı metin türlerini görmeden liseden mezun oluyorlar. Dolayısıyla bu birinci mesele. İkinci mesele de speaking. Herhalde 10 Türk öğrenciden 8'inde işte anlıyorum ama konuşamıyorum cevabı vardır. IELTS'te insan insana olduğu için bir de şey çok nettir. IELTS'te çok ciddi bir prova olasılığı söz konusudur. Ben IELTS'i daha rahat bir sınav olarak tanımlayabilirim üçü arasında. Kolay zor değil. Ben rahat ve hazırlanması konusunda daha somut hazırlanmanın olası olduğunu düşünüyorum. ISLPR dediğimiz sınav Melbourne'de ve Brisbane'da yapılıyor bütün büyük çoğunlukla. Sydney'de de yapılabiliyor. Daha çok öğretmenler için ben ISLPR'ı tavsiye ederim. ISLPR bir öğretmen adayı için Avustralya'da yaşıyorsa hakikaten daha rahat edebileceği bir sınav. Onun için kolay kelimesini de kullanabiliyorum. ISLPR'ın çok böyle global bir iddiası yok. Çünkü şey kalmak istiyor. Sadece integrity diyorlar İngilizce'de. Yani güvenilir kalmak istiyor. Yani parayla geçilebilen bir sınav olmamak koşuluyla diğer üçüne göre daha amatör ve daha rahat bir sınav. Bir ISLPR seçeneği varsa ISLPR da bence kullanılabilir diyebilirim.